Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size tasarladığım oyunu anlatacağım. Oyunumun ismi Kümelemece. Öncelikle oyunumuzun materyallerinin neden oluştuğuna bakalım. Burada bir tablamız var. Tablamızda A kümesi, B kümesi ve C kümesi şeklinde Venn şeması şeklinde hazırlanmış bir tablamız var. Burada pullarımız var. Bu pullarımızın üzerinde bazı sayı ve semboller, bazı harfler, semboller yazmakta. Bu semboller bizim küme elemanlarımızı temsil ediyor. Burada kartlarımız var. Kartlarımızın üzerinde böyle bazı işlemler var. O işlemleri yapmaya çalışacağız. Ve burada bir kitapçığımız var. Bu kitapçığımızda görevler ve o görevlerin cevapları yazmakta. Öncelikle görevlerin ne olduğundan bahsedeyim. Görevlerde kümelerimiz Venn şeması şeklinde verilmiş. Bize bazı kümeler verilmiş. A kümesi, B kümesi ve C kümesi şeklinde ama liste yöntemiyle verilmiş. Ve o kümeler bu belirttiğim, gösterdiğim elemanlardan oluşmakta. Biz liste yöntemi şeklinde gösterilmiş kümeleri Venn şemasında elemanları yerine yazarak Venn şemasında oluşturmaya çalışacağız. Görevimiz bu. Oluşturduktan sonra bazı kartlarımız var burada. Kartlarımızı seçiyoruz. Bakıyoruz A ile B kümesinin kesişimi. A kesişim B demek. Ve A ile B'nin ortak kısmında bulunan elemanları topluyoruz ve böylelikle A kesişim B kümesinin elemanlarını göstermiş oluyoruz. Ufak bir örnek gösterim yapalım. Mesela rastgele atalım böyle. Çok gitti. Elemanları rastgele dizdim ve bunun bir görev olarak verildiğini düşünelim bize. Şu an girişi güzel diziyorum. Nasıl bir şey olduğunu tasarlamak amacıyla. İşte kitapçığımızda bunun liste yöntemiyle gösterilmiş şekli var. Biz bu liste yönteminden hareket ederek Venn şemasında kümelerimizi oluşturuyoruz. Mesela görev kartımızı şunu seçelim. B ile C'nin birleşimi çıktı. Hemen B ile C'nin tüm elemanlarını topluyorum. B ile C'nin hangi kümeden oluştuğunu anlamak için B birleşim C kümesini böyle elemanlarını toplayarak oluşturuyorum. Ve B birleşim C kümesini elde etmiş oluyorum. Elemanlarını böyle göstermiş oluyorum. Görevleri yaptıktan sonra bir kart seçiyoruz ve o karttan istenen şeyi, kümeyi oluşturuyoruz. Peki bu oyun kaç kişilik? Bu oyun 2 kişilik oynanıyor arkadaşlar. Birinci oyuncu ve ikinci oyuncu var. Burada 15 tane kartımız var. Kitapçığımızda ise 13 tane görevimiz var. 13 görevden birincisine başladığında ilk oyuncu. Eğer kümeyi oluşturamazsa sıra diğer oyuncuya geçer. Oyuncu kümeyi oluşturduktan sonra işi bitmiyor. Buradaki kartlardan birini çekiyor.
Ve bu çektiği kartın üstünde yazan işlemi yapıp A kesişim B olabilir, başka bir küme olabilir. Burada bir bahsedilen ifadeyi oluşturmak zorunda. Onu oluşturmak için de seçmek zorunda elemanları. Elemanları avucuna toplayarak istenilen kümeyi oluşturuyor. Yapamazsa diğer oyuncuya geçiyor sıra. Kim daha çok kart toplarsa, burada 15 kartımız var. Kim daha fazla kart toplarsa oyunu o kazanmış oluyor. Böylelikle oyuncuların şaşırma durumunda, iki oyuncunun yanılma durumunda bu yanılmayı önlemek amacıyla kitapçığımızın arka tarafında 13 görevinde cevap anahtarı bulunmakta. Teşekkürler.